Ülke nerede? Bizden ayırdığınız topraklar nerede? Dağlarda, mağara kovuklarında hayvan gibi yaşamaktan öteye geçebildiniz mi? Kaçak yaşamaktan, saklanmaktan, hainlikten, ihanetten başka bir hayatınız var mı? Rezillikten, lanetten, bedduadan başka aldığınız bir şey var mı? Bir takım karanlık odakların, batılı karanlık ortaklarınızın uşağı, maşası ve tetikçisi olmaktan başka bir vasfınız var mı? Geberip gittiğinizde arkanızdan ağlayacak, hayır dua edecek kimse var mı? İnsan veya hayvan demeye bile dilim varmıyor. Burada yatan bize şimdi güzel güzel bakan evlatlarımız. Onların hepsi güzel çocuklardı.